Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Çek televizyonu, Rus işgaline karşı direnen Ukrayna'ya çok sayıda T yetmiş iki tankı ve B V P bir zırhlı muharebe aracı sevk edildiğini duyurdu. S üç yüz gibi Rus üretimi hava savunma sistemleri ya da Rus üretimi savaş uçaklarının Ukrayna'ya sevk edilmesi haftalardır konuşuluyordu. Çekya'dan tank ve zırhlı araçlarla yola çıkan trenler, bir ilk olma özelliği taşıyor. Ukrayna'daki Rus işgalcilere karşı binlerce tank savar ve uçak savar füzesi gönderen batılı ülkeler, yeni bir dönemi başlattı. Çekya, Ukrayna'ya destek için Rus üretimi T yetmiş iki tankları gönderdi. Çekya televizyonu ayrıca, B V P bir zırhlı muharebe araçlarının da Ukrayna'ya sevk edildiğini bildirdi. S üç yüz gibi Rus üretimi hava savunma sistemleri ya da Rus üretimi savaş uçaklarının Ukrayna'ya gönderilme ihtimali haftalardır konuşuluyordu. Çekya'nın Ukrayna'ya tank sevk etmesi, bir ilk olma özelliği taşıyor. Çekya'nın yirmi dört televizyonu, Ukrayna'ya gönderilen tank ve zırhlı muharebe araçlarının görüntüsünü yayınladı. Twitter mesajında, Çek ordusundan bir armağan, NATO müttefikleri tarafından kabul edilen ifadesi yer aldı. Görüntülerde, trenlere yüklenmiş çok sayıda tank ve zırhlı araç göze çarptı. Sovyetler Birliği döneminde neredeyse elli yıl önce üretimine başlanan T yetmiş iki tankları, halihazırda Rus ordusu tarafından da kullanılıyor. B V P bir zırhlı muharebe araçları ise, Sovyetler Birliği döneminde Çekoslovakya'da üretilen Birleşmiş Milletler bir in lisanslı kopyası, işgalden önce Ukrayna ordusunun elinde yaklaşık iki yüz kadar B V P bir zırhlı muharebe aracının olduğu biliniyordu. Almanya Dışişleri Bakanı Annalena Birleşik Arap Emirlikleri Baerbock, bugün yaptığı açıklamada Avrupa Birliği üyelerinin Ukrayna'ya daha önce sevk etmedikleri silahları göndermeye açık olduklarını söyledi. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg ise, ittifakın Ukrayna'ya sağladığı silah desteğinin daha da ileri götürüleceğini aktardı. Stoltenberg, NATO üyesi ülkelerin Dışişleri Bakanlarının çarşamba günü buluşacağını ve daha fazla silah yardımının konuşulacağını belirtti. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.